Sayın Baş, bir saniye. Bir saniye müsaade eder misiniz? Dilekçeniz ulaştı bana. Sayın Baş, son söz milletvekilinindir diye bir talep açmışsınız. Biz son söz konusunda bir milletvekili arkadaşımıza söz verdik. Ancak ben size yerinizden söz vereceğim. Bir, bir dakika söz vereceğim. Bir açar mısınız?
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Böylece milletvekili arkadaşlarımız da tartışmaya hakim olsunlar. Bence çok ağır bir usul hatası yapılmıştır. Herkesin önünde iç tüzük var değerli arkadaşlar. İç tüzük madde altmış bir net bir cümleyle son söz milletvekilinindir diyor. Bu ne demek değerli arkadaşlar? Daha önce bu ucube sistem diyoruz ya, işte o ucubeliğin bir örneğini daha şu anda görüyoruz. Daha önceki örneklerde, hatta dün buradaydınız, dün de bu maddenin gereği olarak biz şöyle bir usul uyguluyoruz. Dün Cumhurbaşkanı yardımcısı konuşmasını yaptıktan sonra aleyhte şahsı adına konuşan milletvekili arkadaşımız son konuşmayı yaptı. Bugün aleyhte son konuşma yapıldıktan sonra grup başkan vekilleri, başka milletvekili arkadaşlarımız soru cevap işlemleri yapıldı ve şu an itibariyle tutanaklarımızda son sözü bakanlar söylemiş gözüküyor. Bu açıkça...
Evet, toparlayın lütfen. Toparlayın lütfen. Açalım.
Şimdi bu hatayı yapmamamız lazım. Dünkü tutanaklara bakarsanız görürsünüz, geçtiğimiz yıllarda yapılan tutanaklara bakarsanız en son grup başkan vekilleri konuştuğu için böyle bir talebe gerek kalmıyor. Grup başkan vekili de milletvekili olduğu için. Ben dilekçemi verdiğim an itibariyle görüşmeler bitmiş, son sözü bakanlar söylemiştir. Dolayısıyla Sayın Başkan, İç tüzük altmış bire göre son söz milletvekilinindir. Bu söz hakkını da dilekçemle talep ettim. Karşılanmasını rica ediyorum.
Evet. Sayın Baş, açıklamanızı yaptınız. Biz e, aleyhte bir milletvekili arkadaşımıza son söz vermiştik. Buna rağmen ben size iki dakika söz verdim. Şimdi sırası birinci turda yer alan, bu olmaz ama size yerinizden verdim, siz konuştunuz. Allah Allah. Şimdi sırasıyla birinci turda yer alan kamu idarelerinin bütçeleriyle kesin hesaplarına geçilmesi hususunu ve bütçeleriyle kesin hesaplarını ayrı ayrı okutup oylarınıza sunacağım.
Evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iki bin yirmi altı yılı bütçesine geçilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Genel toplamı okutuyorum. Yapmayın bunu lütfen ya, lütfen.
yirmi yedi milyar iki yüz otuz beş milyon iki yüz altmış dört bin.
Ben size söz verdim yerinizden. Konuşsaydınız. Evet.
Okudum. Okudum.
Böyle şey olur mu ya? Bir de kabul edenler etmiyor.
Okudum.
Sayın Baş, siz son söz milletvekilini dediniz. Sayın Taşkın Özer de milletvekili. Son söz ona verdim. Aleyhte son söz ona verdim. Evet. Genel toplamı okutuyorum. Ya yapmayın lütfen. Ben size söz verdim. Sayın Baş, ben size söz verdim. Orada anlatsaydınız meramınızı. Yapmayın ama ya. Böyle şey olur mu ya? Bir usul var ama. Usulü herkese göre çiğnetmek halimiz yok ya.
Okudum ben, okudum. yirmi yedi milyar iki yüz otuz beş milyon iki yüz altmış dört bin.
Evet. Birleşme on dakika ara veriyorum.